Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Kaya ile Suna evlenecek mi Halis Ağa Nüket'i yalıdan kovdu mu Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. Bir seyirler. Evet Kaya ile Suna yeni bölümde evlenecektir. Halis Ağa Nükhet'i yalıdan korktu. Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrendi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. is strong